Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin aynil inayeti ve kezbil hidayeti imamil hazreti eminil memleket eminil memleketi tırazıl hüleli nasırıl mileli tacı şeriatı sultanı tarikati bürhanil hakikati zeynil kıyameti şemsi şeriatı şefi'il ümmeti alil himmeti kâşifil gummeti yevmel kıyameti siracil alemin. Allahu asımuhu ve Cibril aleyhisselam hadimuhu vel burakı merkebuhu ve kâbe kavseyni makamuhu vel ma'budu maksuduhu şemsid duha bedri düca nuril huda hayril vera İmamil muttakine asfel asfiyai Muhammedin Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem kıbletil arifin ve kâbetit taifin ve habibi rabbil alemin ve ala alihi ve ashabihi ve itretihi tayyibin tahirin ve sellim teslimen kesiren ya Rabbel alemin. Amin.
Kâlellâhu Teala innemel mü'minûne ihvetun fe aslihu beyne ahaveykum. İlâhi ayet. Sadakallâhul azim. Allah Teala buyuruyor. Müminler hakikatte birbirinin kardeşidirler. Kardeşlerinizin aralarını bulunuz. Araları bozulursa ıslah edin, düzeltin. Ve kâle Teala ve lâ teâvenû alel ismi vel udvân. Burayı almış. Ve teâvenû alel birri ve tekva ve lâ teâvenû alel ismi vel udvân. Sadakallâhul azim. Ben seni gitmiş biliyorum.
Sabaha kaldı efendim. Saat namazı kılıp öyle gideceğiz inşallah.
Sabaha kalmışsın. Müminler hakikatte birbirinin kardeşidirler. Kardeşlerinizin aralarını bulunuz diyor. İkincisinde de ve lâ teâvenû alel ismi vel udvân. Allah-u Teala buyuruyor, günah işlemek ve zulmetmek hususunda yardımlaşmayın. Ayetin başı ve teâvenû alel birri ve tekva ve lâ teâvenû alel ismi vel udvân. Bir ile, tekva ile, ihsan ile birbirine yardım edin. Birbirinize yardımcı olunuz. Ama günah işlerinde değil. Günah işlemekte değil.
Ve an Enes radıyallahu anhu kâl, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, La tekâte'u ve la tedâberu ve la tebâgadu ve la tehasedu ve kûnû ibadallahi ihvâna ve la yehillu limuslimi en yehcure ehâhu fevke selâsi. Enes radıyallahu anh'ten naklolunduğuna göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Efendiler, bu okuduğum dosttan gelen bir mektup değil. Peygamber Zişanımız Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanlarında sahabe-i kiramından bir zata emirleridir. O gün bugün belki milyonlarla insan bunları söylemiştir. Fakat hiç teravetini bozmamış. Bugün bizler de aynen Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'dan dinler gibi bir hürmet içinde, bir huşu içinde dinlemeliyiz. Evet, Enes radıyallahu anh'ten naklolunduğuna göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur. Ne buyurmuş? Birbirinizle alaka ve münasebeti kesmeyiniz. Birbirinize arka çevirmeyiniz. Dargın durmayınız. Birbirinize düşmanlık etmeyiniz. Yekdigerinizi kıskanmayınız. Ey Allah'ın kulları, birbirinizle kardeş olunuz. Bir Müslümanın din kardeşini 3 günden ziyade terk edip küs durması helal olmaz. Anlamayan varsa tekrar edeyim. Anlamayan varsa elini kaldırsın. Anladıktan sonra Peygamber Efendimiz'i memnun etmek için bu emirlerine uymak istemeyen varsa yine elini kaldırsın.
Kaldırmıyor. Ama bakın, sonra karışmam. Allah şahit, sizler de şahitsiniz. Bu hadis-i şerifi belki çok da duymuşsunuz. Hutbelerde, vaizlerde çok söylemişlerdir. Fakat bugün biz de dersimiz buraya geldi, burayı okuduk. Sen ben yok. Hepimiz bu işi duyduktan sonra kendimizi şeye mahsup etmek niyetimiz varsa, Peygamber zişanımıza mahsup etmek, ona ümmet olduğumuzu dava etmekte devam ediyorsak, onun her cihette faydası olan bu emirlerine uymaklığımız lazım gelir mi gelmez mi? Bitti. Mesele yok. Cenab-ı Hak şu söylediğimizi de devam ettire. Sözünde duranlardan eyleye. Canım sıkıldı canım. Canımı sıktı da onun için, yoksa biliyorum bu derste dinlemiştim ama dedirtmeyelim. Ve an Ebi Eyyube radıyallahu anhu enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem kâle la yahillu li müslimin en yehcure ehâhu fevke selâsi leyalin yeltekiyâni feyu'ridu hâdâ ve yu'ridu hâdâ ve hayruhumellezî yebde'ü bisselâm. Sadaka Resulullah kema kâle. Ebu Eyyub radıyallahu anh'ten rivayet olunduğuna göre Resulü Muhterem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bir Müslümanın din kardeşini 3 gün 3 geceden fazla, 3 gün 3 geceden fazla terk edip küs durması helal olmaz. Öyle ki iki mümin birbirine kavuşurlar da birisi yüzünü şu tarafa, öbürüsü öte tarafa çevirir. Halbuki bunların hayırlısı önce selam vermeye başlayanıdır. İki Müslüman birbirinden biraz darılmışlar. Nazlanıyorlar birbirine. O selam versin diyor. Halbuki hayır kime aittir? Evvela selama başlayanadır. Birbirinize yaklaştığınız zaman da Esselamu Aleyküm. Zaten Küs durmaya son verdirecek hadise de böyle başlar. Esselamu aleyküm dersin. Tamam. Allah seni selam ismine layık görer. Selam ismini senin üzerinde tecelli ettirir. Bu güzel bir temenni ya. Selamette olasın.
Ben vereyim almayayım. Vereyim sana almayayım. Ne olacak?
Sen vebaldan kurtulursun.
Ben kurtulayım, vereyim.
Sen yine rastladığın zaman yine 100 defa reddetse sen yine selam ver.
Ha, böyle yine böyle. Vereceğim.
Ebu Hüreyre radıyallahu anh'ten Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle buyurduğu rivayet olunmuştur. Neymiş bakalım. Her pazartesi ve perşembe günleri mükellef olanların amelleri Allah'a arz olunur. Biz mükellef miyiz acaba? Mükellef miyiz? Siz zaten mükellef misin? O küçüğü bilmiyorum. Ondan sonrası hepsi mükellef. Fakat ona da mükellefiyeti öğretiyorsun muhakkak. Sen söylemesen de ben biliyorum. Her pazartesi ve perşembe günleri mükellef olanların amelleri Allah'a arz olunur. Cenab-ı Hak Allah'a şirk koşmayan herkesi, mümin kulunu yani affeder. Ne Erhamür Rahimin Allah'ımız var şükür. Ya. Niye böyle bir Allah'ın sonsuz rahmetinden neden istifadeyi arzu etmeyelim? Şirkin madununu affedecek. Yalnız din kardeşiyle aralarında kin ve adavet bulunan kimseyi affetmeyip yekdigeriyle barışıncaya kadar bunları bırakın buyurur. Anlamayan varsa elini kaldırsın. Dinlemeyen demiyorum. Dinlendiğine kailim. Anlamayan varsa lütfen elini kaldırsın. İyi anlamadım, bir daha tekrar etsin, bir daha. Buyurun. İyi anlamayan varsa bir daha tekrar edeyim.
Bir daha okunsun efendim.
İyi olur efendim.
Bir daha okunsun yani.
Peki.
Ebu Hüreyre radıyallahu anh'ten Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle buyurduğu rivayet olunmuştur. Her pazartesi ve perşembe günleri mükellef olanların amelleri Allah'a arz olunur. Cenab-ı Hak Allah'a şirk koşmayan herkesi, mümin kulunu yani affeder. Yalnız din kardeşiyle aralarında kin ve adalet bulunan kimseyi affetmeyip yekdigeriyle barışıncaya kadar bunları bırakın buyurur. Risale-i Nur'da hizmeti sebkat etmiş, aramızdan ayrılmış, kendilerini bilelim bilmeyelim. O zevatın da hatırlarız orada. Onların da ruhlarını memnun etmek için orada hazır bulunalım. Mevlüdü okuyacak Hoca Efendi'ye de bunu söyleriz. Açıkça söylesin. De artık bunu gizli tutulacaksın. İslamiyet'i ilan ediyoruz. Aşikare, aşikare desin ki Risale-i Nur şagirdlerinden ahirete intikal edin. Ben söylemezsin, bilenler söylesinler yani. Risale bütün müminlerin ahirete intikal edenlerini alel husus Risale-i Nur şagirtlerinden ahirete intikal etmiş olan zevatın hepsini Cenab-ı Hak rahmetine layık göre, kusurlarını affede. Bizler de o vaziyete geldiğimiz zaman şu muhterem cemaat yine bu dualarında bizleri dahil ede inşallah. Nereye kadar okudum? Ve an Cabir'in radıyallahu anhu kâle semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yekûlu inne şeytâne kad yeyse en ya'budehu'l musallûne fî ceziretil arabi velakin fi't tahrişi beynehum. Evet. Müslim'in rivayeti ile sabit. Cabir radıyallahu anh anlatıyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den eşittir. Şöyle buyurdu. Muhakkak şeytan Ceziretül Arap'ta Müslümanların kendisine putlara tapacaklarından ümidini kesmiştir lakin Müslümanların aralarına husumet, fitne ve fesat düşürmeye çalışacaktır. Yine Cabir radıyallahu anh'in Peygamber Efendimiz'e onun mübarek sözüne dayanarak bize duyurduğu bir hakikat var. Şeytan artık Müslümanların arasına fitne, fesat, puta tapın filan diye fitnelemek, öğütlemekten vazgeçmiş, ümidini kesmiştir. Ama aralarına düşmanlık tohumunu saçmaktan ondan vazgeçmez. Öyleyse kim bu din kardeşine kin, husumet, adavet beslerse kime hizmet etmiş oluyor? Şeytan ya. Şeytana hizmet, ahirette şefaat eder mi bu kafir? Adüvvün mübin bu diyor değil mi? İnne şeytane lil insani adüvvün mübin mi? Ayet doğru mu okudum?
Evet, innel insane.
Ha?
İnne keyde şeytan.
Ha, Sure-i İsra'ya bu.
Hazreti Osman radıyallahu anh'ın bir ayeti tefsiri.
فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا.
Fekâne ha? Buyur. Peki. Ve emmel cidar fekâne li gulâmeyni yetimeyni fil medineti
لغلامين يتيمين وكان تحته كنز لهما
ve kâne ebûhumâ sâliha
صالحا.
Duvarın altında onların ikisine bir hazine vardı
vardır.
ve babaları salih idi. Mealindeki ayet-i kerimeyi şöyle tefsir ediyor.
Kâne tehtehu kenzun lehumâ ve kâne ebûhumâ sâliha feerâde rabbuke en yebluğa eşuddehumâ ve yestehrica kenzehumâ rahmeten min rabbik ve mâ fealtuhu an emri zâlike te'vîlü mâ lem testûi aleyhi sabra. Başını salladığına göre doğru. Ve ama o doğrulttuğum duvar şehirde Esrem ve Selim namında iki yetim çocukların idi. O duvarın altında onların hazinesi var idi. Ve onların babaları Kaşif namında sarih kimesneydi. Bu kaşif o yetimlerin 7. karın cedderiydi. Anın selahı sebebiyle bu yetimler bu vesile muhafaza olundular. Rabbin Teala akıl ve rüştü kemal kuvvete bali olup o hazineyi Rabbinin inayetiyle çıkarmalarını murad etti ki yıkılıp gayrısı almasın. Deyi doğrusu ben bunu kendi reyimle etmedim. Belki Allahu Teala'nın emriyle işledim. İş bu sana haber verdiklerim senin inkar ettiklerin mevadın tevilleridir. Sen anlarda sabretmeye kadir olmadın. İlahi. Bize lazım olan kısmı şimdi bakalım Hazreti Osman radıyallahu anh ve emmel cidari nasıl tefsir ediyor? Buyur.
Hazine üzerine 7 satır yazılmış altından bir levha idi.
Ha şimdi bak bu tefsirde diyor. Mevakip tefsiri.
Birinci satıra ölümü bildiği halde gülene ve dünyanın fani olup ona rağbet edene şaşarım yazılı.
Bir daha.
Ölümü bildiği halde
Şimdi esas ne varmış onun altında? Altından bir levha varmış. Onun üzerinde de kaç satır varmış? 7 satır mı? 5 satır mı?
7 satır.
7 satırlık yazı varmış. Birinci satırda ne varmış?
Ölümü bildiği halde gülene ve dünyanın fani olup ona rağbet edene şaşarım yazılı.
Ölümü bildiği halde
Gülene, gülene
gülene,
ve dünyanın fani olup
ölüm öleceğini bildiği halde gülüyor. Dünyanın fani olduğunu bildiği halde ona rağbet,
rağbet edene şaşarım.
ona da meyledene, varsa dünya, yoksa dünya.
Efendim bu gülme nasıl olacak?
Dünya Meleklerin güldürmesi gibi olmayacak.
İkinci satıra her şeyin kader ile olduğunu bildiği halde bir işin
Şimdi dur sana izah edeyim. Yani sen hepsi latifeye verme. Şimdi ölüm halinde bir zatın gördün ki yüzünde bir tebessüm belirdi. Hafif bir sesle de elhamdülillah dedi. Ne anlarsın, nasıl tevil, tefsir edersin o zatın vaziyetini?
Müjdeli.
Demek ki onun gözünden perde kalktı. En ince şeyleri de hatırladı, gördü. Onun üzerine elhamdülillah dedi. Bir tebessüm etti. Bu kahkaha ile gülmek kalbine yapar.
Öldürür.
Peygamber Efendimizin bir hadisidir o da. Kahkaha ile gülmek kalbi öldürür.
Ve yurisül fakra.
Nasıl?
Ve yurisül fakra.
her şeyin kader ile olduğunu bildiği halde
Şimdi şeyi kaybetmeyelim. Bu tefsir, bu küçük tefsirin sahibi diyor ki o duvarın altında hazineden murat bir altın levha vardı. Onda da 7 satır yazı vardı. Levhanın altın oluşunu ihmal etmiyor. Çünkü o altın bir hazinedir. Fakat içindeki sözler de bir hazine değerinde kıymetli sözlerdir. Şimdi birincisi neydi?
ölümü bildiği halde gülene ve dünyanın fani olup ona rağbet edene şaşarım.
Bir güzel, vecize bir söz. Bakıyorum okur yazar. Ya kardeşim, fırsat fırsat bu fırsat. Hatırdan gider. Hoşunuza gittiyse yazın. Yarın burada bulunmayan bir dostunuza görüştüğünüz zaman da ey nasılsın, daha daha nasılsın diye soracağını. Akşam böyle bir şey okundu, böyle bir şey geçti. Allah size kalem vermiş, yazı yazmayı öğretmiş.
Hep bütün iyi şeyler kimdendir? İyilikler Allah'tan değil mi? Heh. Öyleyse kardeşim sen akşam derste yoktun. Bak bu şu güzel sözü aklına yatarsa sen de yaz. Ben yazdım. Değil. Risale-i Nur şagirtlerinin vazifesi neşirdir. Duyduklarını, hoşlarına giden dersleri özetleyip, hulasa edip din kardeşlerine duyurmakla talebeliğin hakkını yerine getirmek olur ve illa başı sallamakla olmaz Hoca Efendi.
Hocam tekrar etsin yazalım.
Lütfen. Çok minnettar edersin Hoca Efendi. Ne? Hem öyle derim hem öyle. Bak ya da Üstad'la bir yerde mülakat edeceğiz. Ben biraz geç kaldım. Boynumu uzattım, bir tokat vursun diye vurmadı. Şimdi bu da bana boynunu uzatıyor ki ben tokat vurayım, yok. Ateşi bilip günah işleyene şaşarım. Dördüncü satırı yazdık mı?
Evet.
Beşinci satıra geçiyorum. Cenab-ı Allah'ı tanıyıp başkasını yad edene şaşarım. Cenab-ı Hakk'ı tanıyıp başkasını yad edene
Şaşarım da var mı?
şaşarım ya. Bu memleketin, bu dünyanın, ahiretin tek bir sahibi, tek bir maliki olduğunu biliyor da yine başkasını diyor. Altıncı satıra geçiyoruz. Altıncı satır desene ne lazım senin? O buraya yazmışlar, bari hepimizde de bulunsun. Altıncı satırda da şöyle yazılı. Yakinen cennete iman edip dünya ile ferahlanana şaşarım. Yakinen cennete inanıyor da
İman edip dünyaya,
Ferahlana.
dünyadan mı dünyaya mı?
Dünya ile ferahlanana, yakinen cennete iman edin. Cennet var mı? Oradaki güzellikler, saadetler dille tarif edilebilir mi? Buradaki güzellikleri nasıl anlayacağız? Yani oradaki güzellikler ne göz görmüş, ne kulak işitmiş, ne de kalbi beşere hutur etmiş tarzda Cenab-ı Hakk'ın mükafat edeceği, has kullarına mükafat edeceği bir mükafat yeridir. 7. satırı da söyleyelim de dersimize geçelim. Şeytanın düşman olduğunu bilerek, şeytanın düşman olduğunu bilerek ona itaat eden kimseye şaşarım.
Yeşteri lehvel hadisi liyudille an sebilillahi bi gayri ilmin ve yettehizeha hüzüva ulaike lehum azabun mühin. Sadakallahul azim.
Beyan tefsirini okuyalım.